Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Evet, geçtiğimiz hafta sizle birlikte değildik maalesef. Evet, birçoğunuzdan çok güzel e-mailler aldım, çok güzel mesajlar aldım. Filiz Özkol, neredesiniz? Filiz abla, yorumlarınızı göremiyoruz bu hafta. Burcumu okuyamayacağım, niye çekmediniz? Evet, bir Türkiye turumuz vardı. Özellikle şöyle Diyarbakır çok güzel. İnanın Diyarbakır muhteşem bir yer. Hayran oluyorum. İkinci defa gittim. Yine hayran oldum. Yine hayran. Diyarbakır'dan vazgeçmem mümkün değil. Bu arada iki tane İzmir turumuz oldu. Ay sonunda zaten yine bir Ankara'mız olacak. Yani gezip duruyoruz. Tabii ki gezdiğimiz yerlerde astroloji yorumlarımız, konuşmalarımız, sohbetlerimiz var. Sizinle iç içe konuşuyoruz, tanışmalarımız oluyor. Aynı zamanda birlikte resim çektirelim, sohbet edelim derken şifayı kaptım sevgili arkadaşlar. Gerçekten konuşma olarak, ses olarak o kadar fazla böyle gelgitler yaşadım ki bayağı böyle iki hapşırık, bir böyle e, o, nefes alma payı, tekrar üç tane hapşırık, devamlı burun akış, akış, akması, sürekli elimde mendil. E, maalesef çekim yapamadık ama bu arada boşluğu dolduruyoruz tabii ki hemen. Bu hafta nelerimiz var? Bu hafta gökyüzünde neler var? iki bin yirmi üç senesinin sonuna geldik. Bilançosunu yapıyoruz bu yılın. Neler yaşadık, neler yaşamadık. Yaşayamadıklarımız yaşadıklarımızın yanında e, yaşı, olumsuzluklar karşısında en iyisi o yaşayamadığımız olumsuzluklara şükredelim diyorum. Ama güzel şeyler de arada oldu mu? Tabii ki bazılarımızın oldu ama genel anlamda dünyaya baktığımız zaman dünya bir tımarhaneye, bir yani inanılmaz bir kaosa dönüşmüş durumda. Yani insanoğlu herkes her şeyden kızını sıkılmış durumda. Hani kaşın üzerinde gözüm var deyip böyle sürekli kavgalar, gümbürtüler. Hiç kimse hiç kimseyi dinlemek istemiyor. Sevgi ve saygı kalmamış. Böyle bir e, zorlu bir dönemden geçiyor, geçiyoruz. iki bin yirmi senesinde zaten Covid'le birlikte dünyanın dengeleri gitti. O yediğimiz aşılardan mı acaba böyle biz bir delirme moduna geçtik? O da ayrı bir işin komik kısmı. Ama ne olursa olsun yaşantımızla ilgili büyük problemlerden, kaoslardan geçiyoruz. iki bin yirmi üç senesi zorlu bir yıldı. E, seller, yağmurlar, özellikle Türkiye'nin doğu depremi bizim için büyük bir faciaydı. İçimiz yanıyor. Ukrayna Savaşı'nın patlamasının hemen böyle akabinde bir İsrail katliamı var. Biz İsrail'e savaş demiyoruz. Hadi Ukrayna bir savaş olabilir. Onlar da kendi çapında belki daha doğru savaş içinde savaşın hiçbir şeyi kabul edilemez ama en azından savaşta biraz daha böyle insancıl davranmış olabilirler ama İsrail'in yaptığı katliam insanlık tarihinin kara lekesi olarak düşünebiliriz. Tabii ki bunu gezegenler yüzünden başımıza geliyor. Gezegenleri suçluyoruz ama gezegenlerle de iyi kullansak, gezegenlerin olumlu taraflarını kullansak bunları bir nebze de olsa hafifletebiliriz.
Evet, şimdi sevgili kovalar, kariyer evinizde bir Venüs var Akrep'te. İşinizle ilgili zorlukları çok güzel bir şekilde kendinize dönüştürebiliyorsunuz. Değişim ve dönüşüme çok güzel hizmet veriyorsunuz sevgili kovalar. E, tabii ki Uranüs'ünüz de Boğa burcunda. Boğa da sizi birazcık aile yuva evinizde yoruyor ama Jüpiter'den de çok güzel etki alıyorsunuz. Ve uzun süredir aile içinde yaşanacak olan olayları düzeltmeye ve yeniden şekillendirmeye başladınız. Kariyer ve ev arasında gidiş gelişleriniz var. Güzel şeyler ama yapabileceğinizden çok daha fazlasını üzerine düşmeyin lütfen sevgili oğlaklar. Bilinçaltınızda bir Merkür Retrosu var bu hafta. Yeni yılın ilk günlerine, ikisine kadar, bazı efemeris kitaplarında üçüne kadar, Türkiye efemerislerinde birine kadar bir retro gerilemesi var. Evet, Plüton'la birlikte bu Merkür Retrosu on ikinci evinizi sevgili kovalar etkileyeceği için çok dikkatli olun. Hayatınızı değiştirecek kararlar lütfen vermeyin. Anaforlar yaşatmayın. Planlarınızı alt üst etmeyin. Biraz daha sakin, relax. Uzun süredir görüşemediğiniz insanlar ve dostluklarınızla, arkadaşlıklarınızla yeniden bir araya gelme olasılığınız olabilir. Bunu kabul ediyoruz ama yine de çok dikkatli olmanızda fayda var. Yeni ay bu arada on birinci evinizde doğuyor. Mars'la birlikte enerjiniz çok mükemmel. Yeni tanıştığınız insanlarla kuracağınız diyaloglarda yeni planlama içinde olacaksınız ve bu planlamaların size ortak faydasında size düşen çok güzel olaylar olacak. Fakat sınırlarınızı zorlayacak, sizi üzecek, sizi yoracak düşüncelerden lütfen bu hafta uzak durun diyoruz. Evet sevgili kovalar, sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim. İyi ki varsınız.